Sevgili arkadaşlar merhaba. Geçen hafta yapmış olduğumuz domates ekimi için ayarlamış olduğumuz yere şu an domateslerimizi ekiyoruz inşallah. Geçen hafta içerisinde organik ve doğal olan domates fidesi almıştık biliyorsunuz. Onu inşallah toprakla buluşturacağız bugün. Günlerden altı Mayıs. Ekim için uygun bir zaman. Ee, şu an e, öğleden sonra ikindiye yakın bir zaman. Ekimlerinizi siz de mümkün mertebe sabah serinlikte veya akşam serinlikte yaparsanız uygun olur. Evet, Bismillah deyip başlıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu domates fidemiz geçen hafta içerisinde aldığımız belediyenin ücretsiz olarak dağıtmış olduğu domates fidesi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, domates fidesi ekiminde herhangi bir püf nokta var mı yok mu? Onu sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar eski gibi değil. Artık domates fideleri e, tüp içerisinde e, gayet formları iyi, sıhhatli bir şekilde e, satılmaya hazır bir şekilde gelmektedir. Dolayısıyla e, bunun herhangi bir püf noktası yok arkadaşlar. Püf noktası toprağınızın verimli olması, fidenin kaliteli olması. Evet, gördüğünüz gibi karabacak diye nitelendirdiğimiz bir fide. Evet, görüyorsunuz hiç formunu bozmuyor. Yeterince stillenmiş. Artık beni ek diye konuşuyor adeta domates fidesi. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk ekimimizi başlıyoruz arkadaşlar. Damlama noktasına gelecek şekilde bir keser veyahut da çapa yardımıyla domates fidesini buraya koyuyoruz arkadaşlar. Evet, koyduğumuzda e, fazla yüzeye ve fazla derine gömmeyin. E, fideleri de alırken mümkün mertebe orta boy fide alın. Uzun ve kısa fide almayın arkadaşlar. Evet, bu kadar damlama noktasına gelecek şekilde fidemizi koyduk. Daha sonra dolduruyoruz. Evet, şu şekilde bastırıyoruz. Tekrar dolduruyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an için ekimimiz, ekimimiz tamam. Evet, diğer bir nokta. Hafifçe bastırıyoruz.
Arkadaşlar eğer toprağınızı bir önceki dönemde, yani Ekim, Kasım, Aralık döneminde belleyip e, veyahut da çapalatıp sürdürüp hazır hale getirirseniz ekim yapacağınız zaman toprağınız hem yumuşak hem de verime elverişli hale gelmiş olur. Eğer imkanınız varsa toprağa aynı zamanda hayvan gübresi, küçük baş veyahut da büyük baş hayvan gübresi atarsanız daha daha kaliteli ürünler alırsınız arkadaşlar. Bizim amacımız bildiğiniz gibi doğallıktı, organik olmasıydı ürünlerimizin. Ee, bu bağlamda e, ürünlere fenni gübre, e, ondan sonra farklı farklı karışımlar e, vermemiz e, ürünün kalitesini bozacaktır. Belki bir sefere mahsus çok ürün alacağız ama istediğimiz kalitede organik ve doğal bir ürün almayacağız. Evet, böyle sıradan gidiyoruz arkadaşlar. Damlama aralarımız kırk santimetre. Yani her fide arasında kırk santimetre mesafe var. Ee, bunu elli de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama kırk santimetre gayet ideal bir damlama arası. Fida, e, fidelerimiz e, birkaç gün evde beklediği için biraz e, gönülsüz dursa da gayet güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formunu hale kaybetmemiş fidelerimiz. Evet arkadaşlar, domates fidelerimizi ektik. Şimdi e, sulama vanasını açıp can suyunu vereceğiz inşallah. Evet, dediğim gibi daha önce gösterdiğim fidanları sulamak için döşemiş oldum. Damlama hortumundan bir ek aldım. Ek yoluyla buraya bir vana koydum. Vana da domates fidelerini sulayacağım zaman açacağım bir vana. Dolayısıyla şimdi vanamı açıyorum. Hatta suyu verdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fidelerimizin dibine damlamamız damlamakta. Evet, gördüğünüz gibi. Bu can suyu arkadaşlar.
Akşam serinlikte ektiğimiz için fidelerin formu da bozulmadı. Can suyunu da verdik. Allah'ın izniyle bundan sonra tutmama gibi bir durum söz konusu olmayacak inşallah. Bir miktar elimizde e, fide arttı. Onlar da başka bir yere ektik damlamanın dibine arkadaşlar. Olur ya ileride böcek keser, e, yağıştan etkilenir ve hatta tutmama riski olan fideleri e, oradan alıp değiştireceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, demiş olduğum gibi e, öncesinde de bahsettim. Eğer ki e, domateslerinizden veyahut da bahçenizden verim elde etmek istiyorsanız fidelerin ekiminde herhangi bir püf noktası yok arkadaşlar. Fidelerimiz zaten hazır geliyor. Önemli olan iyi fideyi bulmak, iyi fideyi almak ve toprağımızı öncesinde hazırlamak. Nasıl? Kasım, Ekim, Kasım, Aralık aylarında toprağımızın zeminini bellemek, sürmek veyahut da çapalamak yoluyla bir miktarda doğal olsun diye hayvan gübresi, kuş gübresi, büyükbaş, küçükbaş hayvan gübresi atıp toprağımıza karıştırırsak hani gördüğünüz gibi pamuk gibi bir toprak olur ve ekimde de gayet rahat edersiniz. Ee, dediğim gibi bu gibi fidelerin ekiminde herhangi bir püf noktası yok benim açımdan en azından. Zaten doğal ve organik olması yönünde uğraştığımız için arkadaşlar fenol gübre gibi, karışım gibi şeyler kullanmıyorum. Toprak ne verirse onu alıyorum. Allah'a çok şükür emeklerimin karşılığını da fazlasıyla alıyorum arkadaşlar. Evet, damlama damlıyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, domates ekimimiz de bu şekilde. Ee, sizler de umarım videolarımdan bir şeyler öğrenip bahçelerinize uyguluyorsunuzdur. Yani bu şekilde yaparsanız arkadaşlar gayet verimli ve başarılı olacağınızı düşünüyorum. Evet, basit uygulamalarla fidanların arasında bulunan boş alana dikmiş olduğumuz domates fideleri arkadaşlar. Damlamasını da açtık. Güzel güzel suluyor. Gördüğünüz gibi. Evet, ekim yaptıktan sonra, hazırlık yaptıktan sonra şöyle bir baktığınızda eğer ki içiniz atıyorsa bu iş olmuştur arkadaşlar. Eğer içiniz atmıyorsa içiniz atacak şekilde işlem yapmanız sizin faydanıza olur. Evet arkadaşlar, domates ekimimiz bu şekilde. Herkese sağlıklı, bereketli günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.